Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün Kadıköy Hasanpaşa YGZ Motor'dayız. Buraya ne için geldik? Buraya yeni aldığımız makineye turuncu takip sistemi taktırmak için geldik. Malum makineleri eşe dosta verdiğimiz için takip sistemleri de üzerinde gidiyor. 3'ün 5'in hesabını yapamıyoruz. Ya biz onu taktırdıydık, ettiydik falan. Hayrını görsün diye üstünde veriyoruz. Yeni aldığımız motor da çalınmasın, etmesin, millet kurcalamasın diye de turuncu takip sisteminden memnunuz. Tekrar o yüzden taktırmak istedik. Bir tane satın aldık. Şimdi burada montajı yapılacak. Peki bu videoyu niye çekiyorsun diye soracak olursanız da şöyle ki videoyu çekerken bazı geri dönüşler yapmıştık. İşte şu eksik, bu fazla, bunu düzeltilmesi lazım diye. Firma bunlar üzerinde güzel güncellemeler yapmış. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum size. O yüzden böyle kısa çaplı bir tanıtım videosu yapacağız. Önce size kutu içeriğini göstermek istiyorum. Motorumuzu çektik. Kutu aynı. Kutuda bir değişiklik yok. Fakat kutunun içeriğinde değişiklikler var. İçinden artık makaronlar çıkıyor montaj için. Efendim sigortaları çıkıyor. Motorun daha güvenli, elektrik tesisatının güvenli olabilmesi adına. Bu zaten cihazımız. Cihaz şöyle. Efendim burada da bağlantı rölesi var ve bu röleler su geçirmez olarak güncellenmiş. Bu da güzel detay. Demek ki bu konuda da geri dönüş almışlar. Ve ilk videoda da hatırlarsanız ya buna bir alarm konulsa ne kadar güzel olur. Bunda zaten bir açı sensörü var, bir denge sensörü var demiştik. Böyle 50-100 liralık, 200 liralık bir parça eklenerek bunu bir alarma çevirebiliriz. Ve insanlar alarm taktırmak istiyorsa ekstra bir cihaz almak zorunda kalmaz demiştik. Firma bunu dikkate almış. Alarm da eklemişler abi. Şöyle buzzer tabir ediyorlar. Bunu da takip sistemine entegre ederek motorunuzda bir tehlike, bir hareket algılandığında alarm çalması sağlanıyor. Ve bu alarm da böyle seviye seviye hassasiyetleri. Onu da güzel düşünmüşler. Yani böyle kedi çıkınca öteni de var. Ancak hareket ettirince öteni de var. Bunu siz ayarlıyorsunuz uygulamadan. Şimdi montajımız bitsin. Tabii onlardan gene bahsedeceğiz. Buyurun montaja geçelim.
Evet, montajımız bitti. Biraz cihazdan bahsedip mevzuyu ufak ufak kapatacağız. Turuncu firması eski köklü bir firma. Araç takip sistemleri falan da yapıyorlar. Ve daha önceki videoda da söylediğimiz gibi piyasadaki diğer markalardan iki temel farkı var. Birincisi yazılımı tamamen kendileri geliştiriyor olmaları. Yani yazılımı yurt dışından satın alıp kendileri burada bir takım değişiklikler yapıp piyasaya sürmüyorlar. Tamamen yazılım ekipleri kendilerine ait. Ve iş böyle olunca da bir arıza, bir aksaklık, bir şey olduğu zaman çabuk çözüm geliştirebiliyorlar. Veya bir eklenti yapılmak gerektiğinde çok hızlı sonuç alabiliyorlar. Bunu da nereden çıkardın diye soracak olursanız mesela geçen videoyu çektiğimizde motorun böyle uygulamada geçtiği yerleri böyle bir çizgi olarak gösteriyordu. Fakat orada güzel bir animasyon yapılmış. Böyle geçtiğiniz sokakları mokakları tek tek gösteriyor. Bunlarla ilgili uygulamanın detaylarını vermeyeceğim burada. Bir önceki videomuzda var. O videonun linkini de aşağı bırakıyorum. Aynı zamanda almak isteyenler için alışveriş linkini de aşağıya bırakacağım. İkinci temel farkı ise şu. Motorda bir hareket algılandığında sistem size sadece telefon bildirimi atmıyor. Yani gecenin bir yarısı biri geldi motorunuzu kurcaladı falan filan derken sistemin 0850'li numarası size çağrı atıyor ve uykunuzdan uyandırıyor. Bu güzel bir detay. Diğer markalarda sadece bildirim geliyor. Onu artık duydunuz duydunuz. Mesela bizim Eray'ın başına gelmişti. Onda başka bir marka vardı. Geliyorlar kurcalıyorlar motoru. Eray bildirimi duymuyor. Ancak sabah görüyor. Sabah bir gidiyor ki uğraşmışlar motorla. Disk kilidiyle uğraşmışlar. Diski yamultmuşlar falan. Yani sistem size birkaç saniye içinde arama yaptığı için yani hırsızdan birkaç saniye geridesiniz. 10-15 saniye gibi hemen peşine düşebiliyorsunuz. Yetişme şansınız çok fazla. Çünkü genelde motorları iterek götürüyorlar. Hatta hırsızlar artık şey yapıyormuş diyorlar. Böyle bir yere bırakıyorlarmış motoru. 2 gün 3 gün bakıyorlar gelen giden var mı? Direkt gidip adresten de takip cihazınız olduğu için alma şansınız mevcut. Malum kasko fiyatları çok anormal. Yani böyle bir motora şu an 20 bin liradan aşağı kasko çok zor. Çünkü kasko değerleri çok yükseldi. Parça değerleri çok fazla. Motorun çalınma riski çok fazla olduğu için. Bir de artısı şu. Takip sistemi taktığınızda Alarm üzerinde geliyor. Yani adam geldi kurcaladı motoru, alarmı duydu mu zaten hiçbir hırsız durmaz. Onun süresini de kendiniz ayarlıyorsunuz. Yani atıyorum onu 55-60 saniye yaptığınızda o 55-60 saniye boyunca çalıyor ve hareket devam ediyorsa çalmaya devam ediyor. Yani adam ite ite götürüyorsa bütün mahalleyi uyandırarak gidiyor. O güzel bir şey. Bir diğeri de takip cihazınız var. Allah korusun, Allah göstermesin. Motorunuz çalındı. Hemen abi polise gittiğinizde ya benim takip cihazım var lütfen bana yardımcı olun dediğinizde polis de sizi dikkate alıyor. Takip cihazınız yoksa genelde bizim Urfa'da bir amiyane tabir var. Git babanı Şam'da bul diye. Hakikaten git babanı Şam'da bul. Eğer sağda solda böyle nüfuzlu dostlarınız yoksa motoru bulmanız imkansıza yakın. Allah kimseye göstermesin diyelim. Bir de firma eskiden kendi dağıtımını kendi yaparken artık Limit Parts adlı büyük bir distribütör firmayla anlaşmış ki bu firma işte Motul, EBC falan böyle dünya markalarının bayiliğini, distribütörlüğünü yapıyor. Türkiye'de yanlış bilmiyorsam 100'ün üzerinde şu an montaj ve servis noktası var. Bir problem yaşadığınızda firmaya başvurarak teknik destek, montaj gibi hizmetleri almanız da mümkün. Yerli malı, yurdun malı, İthal mallara göre çok ucuz. Şimdi yorumlarda şunları göreceğim. Abi ben Çin'den filanca cihaz aldım 500 liraya, çok güzel. Ama o cihaz bozulduğunda AliExpress'ten onunla ilgili bir destek alamayacaksın sevgili dostum. Muhtemelen o cihazın çöpe gidecek. Çünkü biz <laughs> bunların hepsini denedik, yanıldık, çöpe attık. Bu videoları da biraz o yüzden size hazırlıyoruz. Abi malum artık PCX'in, NMAX'in 100 bin liranın üzerinde olduğu bir devirde, yani bu sistem herhalde 1800 küsür lira, alarmıyla beraber 2000 lirayı biraz geçiyor. Hadi montajı falan filan derken diyelim ki 2-300, 2-500'leri buldu. Abi 100-150 bin liralık, 200 bin liralık motorlar da hakikaten kahvaltı parası niteliğinde bir para. Allah korusun. Yani gitti mi gidiyor abi motorlar. Her gün Instagram'dan bir tane paylaşıyoruz. Arkadaşımızın motoru çalındı. Gören duyan bilmem ne yapsın. Bence böyle bir riske hiç gerek yok. Korkulu rüyalar görmeye gerek yok. Evet, para mı para, masraf mı masraf, değer mi değer. Söyleyeceklerim aşağı yukarı bu kadar. Konuyla ilgili sormak istediğiniz şeyler varsa mutlaka yorumlarda yazın. Dilim döndüğünce cevaplamaya gayret edeceğim. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Adventure İstanbul'dan bugünlük bu kadar efendim. Hoşça kalın.